Herkese hayırlı akşamlar arkadaşlar. Bugünkü aracımız Renault Megane dört iki bin on sekiz model taş paket aracımız. Mehmet kardeşimizin aracı. Aracında fabrikanın eksik bıraktığı orijinal özellikler için kardeşimiz yanımıza geldi ve aracında eksik olan özellikleri yaptık. Renault Megane dörtteki eksik özelliklerimiz arkadaşlar, karşılama uğurlama e, ledlerinin e, selamlaması arkadaşlar. Welcome, goodbye. Kilit açmaya bastığımda arkadaşlar gündüz ledleri arkada ve önde karşılama yapar, e, selamlama yapar arkadaşlar. Arkada da göstereyim size. Aracımızda artık bir ışık karşılaması olayını gerçekleştirdik aracımıza da. Kilitliyorum. Gördüğünüz gibi yavaş yavaş sönmesini yapıyor. Kilit açmada arka taraf tekrar gördüğünüz gibi bu şekilde selamlamasını yapıyor. Gece şimşek efekti verir arkadaşlar. Güzel bir özelliğimiz olmuş oldu. Bir diğer özelliğimiz aracımızda alarm özelliği. Aracımı kilitledim ve araçtan uzaklaştım. Biri gelir cam kırarak veya maymuncukla kapıyı açtığı anda Renault Megane dörtte kornayla olan veren var arkadaşlar. Tek çıkış çift çıkış korna sistemi. Bazılarında bu yüzden kornalı veriyor, bazısında vermiyor. Aç abi içeriden, elini at. beş saniye sonra Renault ve Dacia grubu e, dörtlü yakıyor bu araçta. Aracımızda eksik olan alarm özelliğini de aktif ettik. Araç beyni kendini korumaya alıyor. Ya kumandadan açma düğmesine basarsınız ya da gidip aracın içinde kontağı çevir veya starta basarsınız. Kilit açmaya bastığımda araç benim geldiğimi biliyor. Bu şekilde karşılamasını yapıp dörtlüyü durdurmuş oluyor. Bu da bizim alarm özelliğimizdi ve aktif ettik arkadaşlar. Delme, kesme, biçme olmadan yaptığımız özelliklerden. Bir diğer özelliğimiz aracımızda arkadaşlar gündüz ledinin sinyallerle uyumlu yanma özelliğini aracımıza açtık. Yeni araçlarda da zaten bu şekilde Megane dört yaptı. Ee, biz de bunu aracımıza kazandırdık. Sinyal ver abi. Gündüz ledini dinlendirme. Arkadaşlar gündüz ledimizi bu şekilde bir e, görsellik verme şekil, şekli olarak aktif ettik. Diğer tarafa abi. Gördüğünüz gibi gündüz ledini sinyallerle uyumlu, uyumlu olma özelliğini açmış olduk aracımıza. Bir diğer özelliğimiz aracımızda viraj aydınlatmamız var. Kısaları aç abi, sinyali durdur, sinyali durdur. Sağa çev- çevir abi. Kısaları yak, farları yak. Sisi yakma. Geriye değil, vitesten çıkart, sağa çevir. Kısaları yak, sağa çevir. Kısaları yak abi.
Arkadaşlar aracımızda viraj aydınlatmayı aktif ettim ama sol taraftaki sağ taraftaki e, sis bir daha önceden problem yaşadığı için çevir abi sağ direksiyonu, diğer tarafı da yakıyor. Takan tesisatı takan usta ya bir şekilde birleştirdi, sağ taraftaki sisle birleştirdi. Tam bir sistem oturmuyor. Tamam abi topla. Geri vites at. Gene bu şekilde arkadaşlar, geri viteste de normal dörtlü yani her ikisi yanar. Aracımız normal ama sağ, sağ sola çevirince burada her ikisi yanıyor. Bir diğer özelliğimiz aracımızda yine arkadaşlar Megane dört C L T olan araçlarımızda veya Kadjar Koleos'ta gündüz ledinin parlaklığını arttırmasını yaptık. Ee, düşük bir değerdeydi arkadaşlar. Bir tık yükselttim. Zaten Megane dörtlerde bir kronik bir e, sorun var. Ya sararma ya sönüklük olarak. Biz burada farımızın e, düzeltilmesi gibi kodlamayla arkadaşlar sıfır ondalıklı bir sayıydı. Bunu düzelttik ve aracımız e, şu an gündüz ledini gündüzleyin daha dinamik, daha güzel yanar. Bu da kapalı bir ayar verme özelliğimizdi. Sorun yaşayanlar geliyor zaten. Biz bunu kodlayarak e, düzeltiyoruz. Bir nebze daha düzgün, daha güzel yanmış oluyor. Sönük olan taraflar daha canlı yanmış oluyor. Burada da sağ tarafta zaten kronikleşmiş bir sarı bir görüntü var. E, bu da kronik bir sorunu Megane'ın, Renault'un yaptığı bir C L T. Arkadaşlar aracımızı kilitliyorum. Ve anti-gasp özelliği şu şekilde çalışıyor. Ben aktif ettim, menüye de geldi arkadaşlar. Aracımızın yanına yaklaşınca otomatik kendi kapıları açıyor. Ve tüm kapıları açıyor. Eğer ki bir durumda bir şeyle karşılaştığımda ben aracın açmasından önce kilit açtığımda arkadaşlar, ben kilit açtım. Kilit açtım. Ben kapıya geldim ve kapı bana bunu açar ve diğer kapıların hiçbirini açmaz arkadaşlar. Bu da anti-gasp özelliği olarak yaptığımız özelliklerden. Bir daha kilit açmaya basarsam diğer kapılar açılır. Eğer ki ben kilit açmaya basmayıp da şu an kapılarımız kilitli. Kilit düğme açmaya basmadan gittiğimde hiçbir durum yok gibi normal gittiğimde araç tüm kapıları zaten otomatik açıyor. Şu an kilit açıldı. Bu da aynı şekilde arkadaşlar açılmış oldu. Bu da anti gasp olarak ilk başta sizin kilit açmaya bastığınızda bir durum var araca deyip araç kendini bu şekilde diğer kapıları korumaya alıyor. Bu da yaptığımız özelliklerden bir tanesi oldu. Anti gasp özelliği. Bir diğer özelliğimiz aracımızda yorgunluk takibi ve lastik basınçlar bar olarak görünüyordu. otuz üç otuz dört şeklinde. Size bunu burada göstereyim. Yorgunluk takibi yine gördüğünüz gibi.
Lastik basınçlarının otuz üç otuz dört olarak gösterdim zaten. Ama biraz hareket etmesi lazım. E S P arkadaşlar lastik sensörünü algılayıp da derecesini bulması için. Bu da aracımızda artık iki nokta bir falan bilmediğimiz bir değer değil de bildiğimiz bir değer. otuz üç otuz dört ne vurduysak havanın bu şekilde e, belirlenmesi oldu. Bu şekilde daha iyi net olur. Arkadaşlar Megane dört aracımızdaki taş paketteki eksik olan özelliklerimiz bunlar. Mehmet kardeşimize hayırlı olsun diyorum. Mehmet kardeşimize hayırlı uğurlu olsun diyorum. İyi günlerde kullansın. Kardeşimizi mutlu ettik. Mutlu ettiğimize inanıyoruz. Abimiz uzaktan geldi yanıma kadar. Ee, yapmayı düşünen arkadaşlar yerimiz Adana'da ve birçok ilde şubem mevcuttur. YouTube sayfam Adana Araç Gizli Özellik Kodlama Merkezi. Herkese hayırlı akşamlar arkadaşlar.